Herkese selamlar. Bugün Hellcase'teyiz. bin dolar bakiyemiz var. Refill bölümüne J N S koduyla bakiye yükleyebilirsiniz. Çeşitli ödeme yöntemleri mevcut. Buradan günlük yapılan çekilişlere de katılabilirsiniz. Free giveaway falan, buradan mesela join giveaway diyorsunuz. Katıldık bedava bir şekilde. Güzel çıkabilir. Arkadaşlar bugün iyi drop çıkartanların kasalarından açacağım. Danger mesela bu M dördü e hadi. Ha, hadi. <clears throat> Abi bugün çok iyi item vurmuş adamların şeylerinden açacağım, kasalarından. Mesela Diamond'dan yüksek vurmuş. Wildfire. Upgrade beş x. Arkadaşlar dokuz yüz dolarımız var. Herkes refill bölümüne J N S kodu yazarak bedava bakiye alabilirsiniz. Çeşitli ödeme yöntemleri mevcut. Şimdi bugün güzel bir katlama yapmak istiyorum. Hard Luxury'den bir tane yapıştıralım mesela. Ne atacaksın abi? Oh, oh. Asimov güzeldir. yirmi iki olmasın. Hah. yirmi iki olmasın dedik ya. yüz yirmi iki attı. Yine upgrade güzel. Upgrade'imiz geçti. Hiçbir zararımız yok. Güzel abi. dokuz yüz otuzumuz var. Şimdi şöyle bakalım. Kas savaşı gördüm de. Yok dayıcım be. Rugby. Rugby'den bir tane vururum ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Tamam tamam tamam. Sağda olurdu, solda olurdu. Let's let's go. Let's go. bin dokuz yüz on beş. bin dokuz yüz on beş. Let's go. Yatın lan aşağı. Lan yatın lan aşağı. Let's go. Babacım çok kolay bir şekilde yine çıkış yapmış bulunmaktayız. Anti Street event kasası herhalde bu ya. Ben bundan bir tane vurayım bari. Stream, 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 beş x yapma oğlum be. Case Battle dörtlü.
Şöyle üç yüzün üstünde olacak. Rugby, iki rugby, bir tane bir tane rugby. Tamam mı? Botlara karşı gireceğim abi. Gel. Hadi oğlum, bize atarsan güzel olur. Bize atarsan güzel olur site. Yüksek bir item. Oo. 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 Bir tane daha oluşturacağım. Bir tane daha oluşturacağım. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bu sefer bizde bence. Bak bu sefer bizde. Bu sefer bizde. Abi yapma, bu ne? Bu, bu dağlar kadar fark var. Gözünü seveyim be abi. bin üç yüz bak, ama bunu kazansaydık güzel olurdu. Az öncekini de kazanabilirdik. Hemen vuracağım bu kasadan. Bir tane daha yüksek bir item. Vulkan pahalı olursan teşekkürler. Pahalı ol. yüz on. Eh. Yani. Yani otuz dolar zarardayız. Ya boom atma işte be. Boom atma işte be. yüz on bir. Boom atıyorsun. Moralleri alt üst ediyorsun. Magniface gel vuralım şuradan bir. Yüksek bir item, yüksek bir item. Güzel değildir bu ya. beş. Güzel alacağını. Geç işte be. Bir kere de geç be. Bir tane de geç be. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Darknet pahalısın. Pahalısın sen. Güzel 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 güzel. Bir tane daha hadi. Hadi oğlum. Yüksek bir item vur çıkacağım. Yapma bunu ama. Bu, bu ne ya? Bu pahalı mı bu? beş yüz on beş mi? Ne diyorsun? What the fuck? Bu ne abi? Bu skin'i ilk defa duydum ben. Hadi. İşte bu kadar. Babacım bu kadar. Bu kadar. yedi yüz. <laughs> Rugby kasasından da iki tokatladık yeri on tane gel kanki, bak kıskanma. Hyper Beast. üç dört. Bir tane Jet, jet, set, jet, jet, set, jet, set çok pahalıydı. beş çarpandan. Ah ulan geçiyordu az kalsın ha. Az kalsın geçiyordu he. Arkadaşlar bin dolar kaldı yani. Rugby kasasından içine ediyoruz. Hadi oğlum. Vulkan yapma. Battık. seksen iki. Anasını aradı. Vuracağım buradan yüksek bir item. Hartnett güzelsindir. Güzelsin. beş yüz en azından. altmış beş mi? Hani beş yüz nerede? Oo, battık. Sıçışımızın an ve an fiyaskosudur. Sıçışımızın an ve an fiyaskosu. yedi yüz dolar. Okey. Okey. Toparladı bir. Tek bir item atarsam bir adet çıkacağım. Bak. Bu ölmüş. Abi yüksek bir item. Binin üstüne çıkayım, kapatacağım ya. Shards. Şu neymiş? on sekiz dolar. Çok iyi. Partner. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oh shit man. Atomic kötü bu arada ya. Oh. Oh, Fade vursak var ya şuradan. Oo, güzel. Güzel attın. Güzel attın. Not bad kanki. Arkadaşlar bir tane daha vuruyorum. Hadi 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 hadi. Dur. Dur. Vulkan'a gitme ama ya. Vulkan pahalı değilsin sen ya. Volkan batırıyor abi hep bizi. Güzel, güzel, güzel. Okey. Daha da zorlamayan bir amacı var mı? Bence yok. Ama bir üç düz hesap yapacağım. Bununla beraber bir K olursundur herhalde. Aynen, aynen, aynen. Güzel. Şimdi abi refil bölümünden J N S koduyla bakiye yükleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Güzel kalma oldu. Bay bay.